Arkadaşlar biliyorsunuz ki Sağlık Bakanımız açıklamalarda bulundu. Bilim Kurulu toplantısından sonra Bilim Kurulu üyeleri şöyle bir önlem almak istiyorlar. Şöyle bir önlem düşünüyorlar. LGS için sıkıntı yok. LGS'de devam edeceksiniz çalışmalara. YKS için belki saati değiştirilebilir deniliyor. Ve hafta sonları tabii ki sınav sürecinde sokağa çıkma yasağı da olabilir. Ve şu süreçte sokağa çıkma yasağından dolayı da sınava giderken öğrencinin yanında bir kişinin olması isteniliyor ki çok iyi bir şey. Çünkü arkadaşlar yani toplu taşıma araçlarını kullanıyoruz ve çok kalabalık oluyor. 2 kişi 3 kişi gittiğini düşünseniz ve herkesin yani birçok kişi toplu taşıma aracı kullanacak ve tıklım tıklım olacak. Yetmez. O yüzden bence bunun bu şekilde alınması çok çok güzel oldu. Çok faydalı oldu. LGS için aynı devam saatinde ve gününde olacak. Hiçbir değişiklik yok. Ama dediğim gibi hafta sonu sokağa çıkma yasağı olacak. Sadece sınava girecek olanlar olacak ve bir kişi yanında olacak. YKS için dediğimiz gibi saat değişikliği belki olabilirmiş. Onunla ilgili kesin bir şey yok ama YKS'yi de kesinlikle yapacaklar. Çünkü yani ileriki zamanın bizlere ne getireceğini biliyor muyuz? Hayır, kesinlikle bilmiyoruz. O yüzden şimdi yapmak daha mantıklı. Şimdi yapalım. Ya tabii ki sağlık açısından sıkıntı olacaktır, elbet olacaktır ama ileriki zamanlarda ne olacağı bilinmez ki. Şu an önlemlerimizi aldığımız sürece yapılacak deniliyor. İnşallah bakalım yapılsın. Cumartesi günü LGS'den sonra inşallah çok çok büyük şeyler olmaz. İnşallah iyi bir şekilde atlatırız, güzel bir şekilde atlatırız. Herkes sorumluluğunu iyi bir şekilde bilir. Herkes gerektiği gibi davranır. Yani hafta sonunun sokağa çıkma yasağının olması çok güzel oldu. Sonuçta sadece o LGS öğrencilerinin olması ve ailelerinin olması yeterli. Tabii ki ailelerden bir kişi olacak arkadaşlar. YKS için de aynı şekilde geçerli. Yani bu şekilde çok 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 muazzam bir şey olmadığı sürece LGS ve YKS kesinlikle oluyor. Bununla ilgili sorun yok. İnşallah her şey güzel olacaktır. İnşallah sıkıntı olmadan geçireceğiz. Arkadaşlar bugünleri de atlatacağız. Hiç canınızı sıkmayın. Gideceksiniz inşallah, o sınavlara gireceksiniz ve o sınavları takır takır yapacaksınız ve bu işi bitireceksiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.